Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzemeli, çok lezzetli, çok da pratik harika bir borcam pastası tarifi hazırladım. Bol çikolata harika bir tatlı yapıyoruz. Dilerseniz gün sofralarınıza, dilerseniz davet sofralarınıza hazırlayın. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta kekimizi yapmakla işe başlıyoruz. 4 adet yumurtanın üzerine 200 milim bardak ölçüsüyle 1 su bardağı toz şeker ilavesi yapıyorum. Köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Kekinizin güzel bir şekilde kabarabilmesi için mutlaka bu kıvamı elde etmeye özen gösterin. Bu kıvamı aldıktan sonra içerisine sıvı malzemeleri ilave ediyoruz. 200 milim bardak ölçüsüyle 1 su bardağı süte ihtiyacımız var. Yarım su bardağı sıvı yağına ihtiyacımız var. Sıvıları ilave ettikten sonra bir tur bu şekilde çeviriyorum. Ardından katı malzemeleri karışıma ilave ediyoruz. Karışıma mutlaka katı malzemeleri elerekten ilave edin. 200 milim bardak ölçüsüyle 1,5 su bardağı una 3 yemek kaşığı kakaoya ihtiyacımız var. Kakaoyu ben tepeleme kullandım. Birer paket vanilya ve kabartma tozu kullanıyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda birçok pasta, börek, ana yemek tarifi var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. İçerisinde hiç un topağı kalmayacak bir şekilde kek harcımızı çırpıyoruz. Bu kek harcını birçok kekte, pastada kullanabilirsiniz. Tarifte kullanabilirsiniz. Borcamımızın sadece tabanını yağlıyoruz. Yağlamış olduğumuz büyük borcama hazırladığımız kek harcını dökelim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında, benim fırınımda 25 dakikada pişiyor. Siz kendi fırınınıza göre ayarlayın ama fırını önceden mutlaka ısıtmış olun. 2 su bardağı suyum var. Birer tatlı kaşığı kahve ilave ediyorum. Bunu yapmayabilirsiniz. Doğrudan sütle de ıslatabilirsiniz. Kekimiz pişti. Pamuk gibi dokusu olan harika bir kek oluyor. Beni takip edenler bilirler zaten. Bu kekle envai çeşit tatlı çıkartıyorum ben. Fırından çıktığı gibi 1-2 dakika bekletiyorum. Kahveli suları üzerine döküyorum. Gördüğünüz gibi sünger gibi bir kek. Hemen kahveli suyu çekti içerisine. Dediğim gibi doğrudan sütle de ıslatabilirsiniz. Şimdi kremasını hazırlayalım. 2 poşet sade krem şantiye ihtiyacımız var. 200 milim bardak ölçüsü 2 su bardağı buz gibi de süte ihtiyacımız var. Sütleri derin dondurucuya koyduydum. Donmuşlar. İyice sertleşene kadar güzel bir şekilde çırpıyoruz sütleri. Krem şantiyi. Krem şantimiz sertleştikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı kahvaltılık çikolata ilave ediyorum. Şayet elinizin altında varsa kullanın labneyi. 1 yemek kaşığı da labne ilave ettim. 1 silme tatlı kaşığı kakao ilave ediyorum. Bunların hiçbirini yapmadan sade de hazırlayabilirsiniz ya da doğrudan kakaolu krem şanti de alabilirsiniz. Bu haliyle çok lezzetli ve güzel oluyor. Rengi, dokusu da bu şekilde oluyor. Çok güzel oluyor. Bekleme aşamasında krem şantiyi mutlaka dolapta bekletin. Kekimiz tamamen soğudu. Borcamın altından da kontrol edin. İyice soğumuş olsun. Ben tabanına birazcık muz doğradım.
Krem şanti üzerine alıyorum. Her tarafını eşit bir şekilde seriyorum. Tatlıyı dolaba kaldırıyorum. Bir gece beklemesini sağlıyorum. Bir gece beklerse lezzeti daha da yerine oturacaktır. Doğrudan da tüketebilirsiniz. Şimdi sosunu hazırlamaya geçelim. Görmüş olduğunuz doluluklarda birer tatlı kaşığı nişasta ve una ihtiyacımız var. İnce belli çay bardağı ile bir çay bardağı toz şeker ilavesi yapıyorum. 2 yemek kaşığı da kakaoya ihtiyacımız var. 200 milim bardak ölçüsüyle 2,5 su bardağı da süte ihtiyacımız var. Bu sosu da ağlayan pasta, profiterol, borcamda hazırlayabileceğiniz birçok tatlıda kullanabilirsiniz. İpek gibi kıvamı olan ganaj lezzetinin harika bir sosu oluyor. Hiç bırakmadan karıştırıyorum, pişiriyorum. Göz göze olduktan sonra ocağın üzerinden alıyorum. Ocağın üzerinden aldıktan sonra bir tatlı kaşığı tereyağına ihtiyacımız var. Bir paket de vanilya ilavesi yapıyorum. Elinizin altında varsa biraz sütlü çikolata da atabilirsiniz içerisine, 2-3 diş kadar. O da güzel yakışıyor. Yoksa kullanmayın. Karıştıraraktan soğutuyorum. Ara ara mutlaka karıştırmaya özen gösterin. Üzeri kabuk tutmasın. Ben sosu da bir gece dolapta bekletiyorum mutlaka. Bir gece dolapta beklemiş haliyle sosumuz bu şekilde oluyor. Kıvamı, lezzeti muhteşem bir çikolata sosu. Kaydedin, mutlaka bu pastayı deneyin diyorum sizlere. Birleştirme aşamasında kekin mutlaka soğuk olmasına, sosunuzun mutlaka soğuk olmasına özen gösterin. Ben pastayı da sosu da bir gece dolapta bekletiyorum. Ondan sonrasında birleştiriyorum hepsini. Sosumuzu her tarafına yaydık. Pastamız servise hazır. Dilimlerken birçok gelen sorulardan bir tanesi de o oluyor. Nasıl dilimleriniz pürüzsüz ve güzel oluyor diye. Her seferinde bıçağı kaldırdıktan sonra bıçağımı temizliyorum ve ısıtıyorum. Isıttığınız zaman krem şanti dağılmadan dilimlenir. 3 diş bitter çikolatayı rendeledim. Malum artık Antep fıstığı çok çok pahalı oldu. Süslemede, dekorda Antep fıstığı kullanmayacağız maalesef. Pastamız hazır. Hem görüntüsü hem lezzeti o kadar güzel oluyor ki bütün davetlerinizde hazırlayabilirsiniz. Yiyen herkesin tarifini isteyeceği muhteşem bir pasta. Şimdi sizlere dilimlenmiş halinde göstermek istiyorum. İlk dilimi bile kusursuz bir şekilde çıkan harika bir pasta. Gitmek mi zor, kalmak mı zor? Yoksa borcamdan ilk pastanın dilimini çıkartmak mı zor? Güzel çıktığı zaman hepimiz mutluyuz. Bu da ikinci dilimi. Sizlere iki dilimini de göstermek istedim. Hem görüntüsü güzel bu pastanın. Mutlaka ama mutlaka deneyin diyorum. Yaptıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Yaptığınız yorumlar yapacak olanlara her daim fikir veriyor. Olumlu ya da olumsuz fark etmez. Eleştirilerinize de açığım. Dokusu, kıvamı da bu şekilde pastalarımızın.
Kaydedip denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomu görmesini istediğiniz kişilere paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.